Bizim bayramımız yok. Bu aşağı yukarı 5-6 senedir böyle. Biz hiç bir bayram sporcular olsun biz olalım evimizde olamadık. Herkes tabii onlar olsun, çocuklar olsun, biz olalım evimizden uzak. Millet bayramlaşırken, büyüklerini ziyaret ederken, gezerken, tozarken biz sabah antrenman yaptık. Şimdi akşam antrenman yapıyoruz. Bizim hedefimiz, herkes tabii ki ister ailesiyle beraber bayram geçirmek. Ama biz de burada bir görev için buradayız. İnşallah gidip Avrupa'da da buradaki takım dünya şampiyonu takım. Gideceğiz Avrupa'da da Avrupa şampiyonu olduktan sonra bizim için de en büyük bayram o. Bayrağımızı dalgalandırmak. İstiklal Marşımızı okutursak biz bayramımızı o zaman kutlamış olacağız inşallah.
Tüm Türkiye'nin Ramazan Bayramı'nı kutluyorum. Şu an Ramazan Bayramı'ndayız ve Avrupa Şampiyonası'na son bir haftamız kaldı. Tabii burada hep beraber takım halinde şampiyon olmak istiyoruz. Güzel hazırlık dönemi geçirdik. Sevdiklerimizden uzaktayız ama bu bizim ne yazık ki senelerdir yaşadığımız bir durum. Üzülsek de ama tabii ki şampiyon olmak uğruna bazı fedakarlıklar yapmamız gerekiyor. Bugün buradayız. Avrupa Şampiyonası dönüşü ailemizle beraber olacağız. Sabah antrenman öncesinde tabii ailemizle, sevdiklerimizle beraber görüştük. Daha sonrasında bir antrenman yaptık. Şimdi tekrar bir antrenman daha yapıyoruz.